Merhaba arkadaşlar, ben Arda, Para Burada kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz bin T L gıda yardımı nasıl alınır size onu göstereceğim. Video geçmeden önce videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalı yeni açtık, takip ederseniz sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Buraya e, aile yazıyoruz. Hı, burada direkt ikinci çıktı. E, sosyal yardım başvurusu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı diyor. Buna tıklıyoruz. Geldi. Buradan yeni başvuru diyoruz. Evet, geldi ekranımız. Aşağı iniyoruz buradan. Buna basıyoruz. Kabul ediyorsun. Evet. Sonra evet, bunu kabul ve beyan ediyorum diyoruz. Sonra e, yukarıda gözükecek, şimdi bekleyelim. Evet, hadi yapalım. E, geldi. Sonra kimlik bilgimizi dolduruyoruz. Ben buraya geçeceğim. Direkt üçüncüye geçeceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi burada aile destek programı bitti zaten bu. Buna evet ya da hayır diyebilirsiniz. Geliriniz var mı diyor. Bana da hangisi var? Evet ya da hayır. Eğer I B A N'ınız varsa I B A N'ınızı yazıyorsunuz. Eğer I B A N'ınız yoksa P T T'den alacaksınız paranızı. Buna evet ya da hayır diyoruz. Kirada mı oturuyorsunuz? Evet ya da hayır diyoruz. Burayı kendi evim veya başka artık neyse bunu gidiyoruz. Burada dolduruyoruz böyle. Hepsini dolduracağız buraların. Ben buralara geçiyorum. En önemli madde bu. Buraya e, yazıyoruz ki mesela e, ne yazıyoruz buraya? E, gıdalar, gıda yardımını ihtiyacım var. Falan o, şey, o tür şeyler yazıyoruz. Ondan sonra da gıda yardımımızı alıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.